Merhaba arkadaşlar, bugün Minecraft 2. sezon 2. bölümle karşınızdayım. Şimdi videomuza başlayalım. Hala mı gece ya? Arkadaşlar ben en iyisi bir sabah olduğunda yine gelirim. Hepinize yeniden merhaba arkadaşlar. Şimdi sabah olması gerek. Aynen sabaha karşı. Meşalemizi alalım. İskelet. Aha creeper. Pis creeper, seni hiç sevmiyorum. Hayır. Hayır. Suya kaç. İmdat. Creeper. Hiç aldırmadan yandan geçsek. Vurma. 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 Yarım kalp. Yarım kalp. Bu seride ölmememiz gerekiyor. Gerekiyordu. Yanımda bir şey var arkamda. Hissediyorum. İmdat. Panda sen beni korursun. Ben yemek niye yemedim? Yemek. Yesene. Ne oldu lan? Gel tavuk. Sana bir şey yapmayacağım. Gözünü kapat, hiç acımayacak hop. Neden çiğ et yediğimi sormayın. Şu tüyü de şuraya katalım. Lazım olur belki. Bismillah. Ben fırını şuraya katmıştım ya.
Şu bambulardan alalım. Belki panda evcilleştiririz. Yeniyor mu bu? Gel. Yesene onu, canım çekti. Anca yersin. Abi bir vuracağım. Yedin mi panda? Yesene yavrum. Ödümü kopardın. Gel. Niye? Neden yani? Gel gel sen ye yavrum ye. Pardon. Vermiyor mu? Sen bana mı vurdun? Sen bana mı vurdun? Hı? Sen bana mı vurdun? Aha bambu vardı. Bir daha bambuya vermeyeceğim. Hem zaten önceki videoda gördük ki bambu da pişiriliyormuş. Bambuyu pişirme kaynağı olarak kullanacağım. Alacağım. Gel. Hop. Hoppa gidelim. Şu şeker kamışlarını alacağım ya. Şimdi arkadaşlar. Aha karpuz. Yemek var. Dur. Ay. Vur vur. Kırsana şunu yavrum. Yakınlarda köy var diyeceğim de. O bal kabağında oluyor. Karpuzda olmuyor. 21. Bir stek çıkar mı? Şimdi daha fazla karpuz, daha fazla yemek.
Hiç karpuzlara dokunmayacağım. Elimdeki yani. Elimdekilerine bir stek çıkar mı? Bence daha fazla çıkar. Aha, bir stek daha fazla çıktı demedim. İki stek çıkar mı? Yok canım, o kadar da değil. Ha? Hı. Kırdım kaç tane? 1,5 stek çıktı yani. Bence iyi yani. Daha fazla yemek kaynağımız oldu. Da ben şu anlık kullanmayacağım bunları. Yarım steği elimde kalsın. Tavuk bitince onları kullanırız. Ben şu bambuları da alacağım. Hemen de açlığım bitiyor ya. Aldım. <clears throat> Şimdi arkadaşlar, daha fazla bambu var mı? Çünkü varsa alacağım. Aha papağan. Tohum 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 ver. Oradan zaten yakalayamam ki. Bir kere Minecraft oynadım. Tamam mı? Yaklaşık bir stek tohum topladım. Gittim 2 saat papağanına vermeye çalıştım. Bir bu ağaca, oradan bu ağaca, oradan o ağaca, oho çıldırdım. Sonra boş ver dedim. Sonra bir şansımı bir daha deneyeyim dedim. Ağaca bir zıpladım. Baktım düşüp öldüm. O zamandan beri papağanları fazla sevmiyorum. Düşecektim. Düşmeyeyim. Ağaca. Şuradan nereye atlayayım? Aha. Ya ama sarmaşığa tutunmam gerekti.
Şimdi nereye gidelim? Keşke bir gömülü gemi görsek. Onun içinden de gömülü hazine haritası çıksa. Mis gibi olur. <coughs> Öldüreyim mi ya? Ay yavrusu varmış. Yarım kalbi, kaç kalbi vardı bunun? Yardım ettim bu arada. Niye vurdun demeyin, yardım ettim. Bu benden mi kaçıyor, annesinden mi? Annenin yanına git. Yem yaparlar sana. Annesi gitmiş. Annenin yerine mi, annesinin yerine mi biliyor? Aha karpuz. Ne güzel bir ormanmış ya. İki steğimiz olur mu ya? İki steak karpuz. Daha fazla olur bence. Şimdi bu bölümde full karpuz topladık ha. Aha bir stekten fazla çıktı. Biraz yiyelim. İki stekten fazla çıktı. Bu kadar karpuz yeter diyeceğim de. Sonra açlıktan ölürüz falan. Hiç riske girmeyeceğim. Hatta şuradan içeri gireceğim. Şunu bırakacağım. Önceki taktiği yapacağım. Akşam oldu mu diyeceğim de. Şurası güzel değil. Buradan ne olduğunu göremiyoruz. Ya da gir, korktum.
Bunu katma bunu. Heh. Bu arada şurada gideceğiz mecbur. Çünkü buradan hava gözüküyor. Hatta bir blok daha kazayım. Heh. Şimdi videomuz burada bitsin mi? <clears throat> Bitsin bence. Hem bence bu bölüm kötü oldu ya. Bu bölümde full karpuz topladık. Baksana 2,5 stek karpuzumuz oldu. Şimdi elimizde pişirilecek bir şey var mı? Dur. Ben bambular pişiyor diye biliyorum. Pişiyor da yani nasıl biliyor musun? Bak. Şöyle. Şöyle pişiyor mu? Pişmiyormuş. Peki ya. Şu. Her şeyi deneyeceğim. Pişiriliyorsa ne oluyor çok merak ediyorum. Bunu denedik. Karpuz yok. Neyse şunu alalım. Kendinize iyi bakın. Abone olup like atmayı unuttuysanız atın böyle like butonuna şöyle vurun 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 vurun. Sinirinizi oradan çıkartın. Bir vurun. Like gelsin. Abone olup like atmayı unuttuysanız like atıp abone olun. Önceki videolarımı izlemediyseniz izlemeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın ve bay bay.